O C C.
Yılport Samsunspor takımımız, Cumartesi günü deplasmanda karşılaşacağı Bursaspor maçı hazırlıklarına bu sabah yaptığı antrenmanla başladı. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde yapılan antrenmanda dün Menemen Spor maçında oynayan oyuncular yenileme çalışması yaptı. Diğer oyuncuların antrenmanı ise hareketlilik ve pas çalışması ile ısınma, 4'e 4-4 jokerli oyun ve 8'e 8 yarı sahada dar alan oyununun ardından son buldu. Antrenmanda ön protokol imzalanan Bryce Djadjidje takımdan ayrı düz koşu yaptı. Tedavileri devam eden Caner Arıcı ve Veli Çetin ise sağlık ekibi eşliğinde çalışmalarını sürdürdü. TFF 1. Lig'in 14. haftasında deplasmanda oynayacağı Bursaspor maçını Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Cumartesi günü saat 19'da Bursa Büyükşehir Belediye Stadyumunda oynanacak Bursaspor Yılport Samsunspor mücadelesini Ankara bölgesinden üst klasman hakemi Yaşar Kemal Uğurlu yönetecek. Uğurlu'nun yardımcılıklarını Erdinç Sezertam ve Utku Tunavelioğlu yapacak. Mücadelede dördüncü hakem olarak Ahmet Ecevit görev alacak. Aydeniz Et Balıkesir Spor takımındaki pozitif vaka nedeniyle tehir edilen Aydeniz Et Balıkesir Spor Yılport Samsunspor maçının oynanma tarihi belli oldu. TFF 1. Lig'de 12. haftada oynanması gerekirken Aydeniz Et Balıkesir Spor takımındaki pozitif vaka nedeniyle ertelenen maçımız 15 Aralık 2020 Salı günü oynanacağı belirtildi. TFF tarafından yapılan açıklamada maçın Balıkesir Atatürk Stadyumunda saat 19'da oynanacağı duyuruldu.
Geldi. Bir daha. 8.
İçeriden mi attın?
1. Gel 1. 2, 3, 4, 4. Geldi.
Rahatsın oğlum. Rahatsın. Rahatsın.
Aferin be.
Aferin Ertekin.
Sakinsin, sakinsin.
Ha, bak. Ertekin. Aferin. Bak, bak, bak.
Evet, su içelim arkadaşlar. Başlamayacağız mı? Freddy. Aferin. 3-0.
Freddy, aferin means well done.
Hadi. Hey. Tabii, tabii. Hey, Freddy, Freddy. Muhsin arka, Muhsin. Haydi. Muhsin arka.
Geldi senin arkanda.
Abi. Ahmet. Ahmet. Yaptı, yaptı. Koşuyor, koşuyor şaka. 3-1. Çek. Haydi, haydi.
Coming.
Hadi. Oğlum beyler. Yürüyüş, yürüyüş.
4-1. Kırmızı galip.
4-1, 4 red. 4-1.
Çevir.
Geçmiş olsun arkadaşlar.